Ne oluyor?
Evet. Yaşasın. <laughs> Evet. Ya. Flash, flash, flash. Uzmanlar açıkladı. Oyun oynamak çocuk psikolojisine iyi geliyor. Evet Zeytin, sana bağlanıyoruz. Bizi duyuyor musun?
Evet Limon, seni duyuyorum. Uzmanların açıklamaları sonucu okullara gezdik. 100 çocuğa sorduk. Bu 3 çocuğu inceledik. Gördüğün gibi gayet mutlu görünüyorlar. Ben muhabir Zeytin, Çatlak Yumurtalar Haber sundu.
<laughs> Oh, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tabii tabii, buyur.
<laughs> Çok mersi.
Ünlü olmak nasıl bir duygu?
Bizim için çok doğal.
Alıştık artık.
Başarınızın sırrı nedir?
Doğuştan yetenekliyiz.
Çalışınca oluyor demek istedi. <laughs>
Komikliğinizi neye borçlusunuz?
Olmuyor.
Her zamanki halimiz. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.
Hop, bum bum bum. Komiklik benim işim. <laughs>
Yavru kuş çıktı. Onu da çektim.
Yaşa Zeytin.
Oy. Oy.
Ha? Ha? Ah. Oley! Müthiş pozlar çekmişsin Zeytin. Aa, ay, ay, of. Aa, ah.
Hop. Al bakalım. Hop. Hey. Hop.
Hı? Hop, bu savaşı ateş! <laughs> Hop, hop. <laughs> Ay, hoppa. <laughs> Al bakalım. Hop, hoppa. İşte bir tane daha geliyor. Hop, ateş! <laughs> Ateş! <laughs> Hoppa!
Dikkat et, kardan adamıma gelmesin. Dım dım burnuna havuç koydum.
Hop, hop, hoppa. <laughs> Hey!
Çok tatlı kardan dostum.
<laughs> Of, sıkıldım dans etmekten. Hadi kartopu oynayalım. Hop, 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 hop. <laughs> Hop, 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 hop. Hop, hop. Ay.
Aa, ödevim.
<laughs> O bir kahraman, o bir efsane ve karşınızda Süper Cambaz Zeytin.
Hey dur, ne yapıyorsun?
Geliyor, geliyor.
Hayır.
Na, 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 na.
Zeytin. Bu babamın en sevdiği antika gemi maketiydi. Koş.
Oh.
Koş.
Havlular nerede kaldı? Havlu, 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 havlu.
Zeytin havlu.
Toplar da yok.
Top.
Toplar nerede? Topları getirin.
Tamam.
Toplar nerede? Ya kukaları nereye bıraktınız? Kukaları getirsenize.
Tamam, tamam geldim.
Kuka, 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 kuka. Geçeceğiz.
Merhaba.
Hı?
Basketbol seçmeleri başladı mı?
Evet, kaçta başlıyor seçmeler?
Hı? Bir ses geliyor ama nereden?
Hey! Aşağıdayız biz.
Bak sen. Kimler varmış burada? Fazla yaklaşmayın çocuklar. Kafanıza basket topu falan gelmesin. Çok ağırdır söyleyeyim.
Biliyoruz. Biz de zaten basketbol seçmelerine katılmaya geldik.
<laughs> Şaka mı bu?
Sana soran da suç zaten. Yürü Zeytin, biz koçu bulalım.
Bence de.
La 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 la. İşte ketçaplar. <laughs>
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım. Göremiyorum.
Oh!
Dünya kıpkırmızı oldu.
Durun, atlamayın.
Durmayacağız işte, durmayacağız.
Oturun, zıplamayın.
Bize ne? Bize ne işte, gideceğiz. Bize ne işte.
Lütfen yeter.
Bize ne? Bize ne? Bize ne?
Ay, ay, ay.
Aa! Ay koket dur. Hayır.
Ah.
Çatlak yumurtalar gemisi ileri.
Emredersiniz Kaptan Limon. İleri!
Yanaştır, yanaştır. Biraz daha kenara doğru yanaştır. Tam ortala. Ortala. Ve hazır. Şimdi ateş!
Vay be, çok heyecanlıydı. Hop. Hop. Ay!
Ehliyeti dünyadan mı aldın be? Görmeyeyim bir daha sizi buralarda.
<laughs> Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Herkese merhaba. <laughs> Sağ olun, sağ olun. <clears throat> Buraya gelirken çok komik bir şey duydum. Ne mi duydum? Kendi sesimi tabii. <laughs>
Son yılların en popüler trendi, artık herkes bu sihirli sesi çıkarmaya çalışıyor.
Mı dedin? Hayır. Dedim.
Lamak ya da lamamak. İşte bütün mesele.
Ben de ona senin gibi bir kız uçakta ne arıyor diye sordum. O da bana ne dedi biliyor musunuz?
Sola sap, sola sap, sola diyorum. Oh, neyse. Hoplaya zıplaya da olsa geldik.
Yolu biraz uzattık ama sonunda buradayız.
Ay, kaç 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 kaç. Hop hop. Hop hop. Kaleci kalesinde dikkatli.
Aa! Ay! Ay ay ay. Ay! Oh!
Ve kaleci bu topu da kurtardı. <laughs>
Oh!
Hoppa. Hop hop. Hoppa.